Dünya nüfusunu beş yüz milyona indirme. Dünyanın nüfusunu beş yüz milyona indirilmesini söyleyen A B D'de bulunan anıt ve bu anıtın maddelerine bakacağız. Ve bu anıtın hikayesi nedir buna da değineceğiz. Altı granit taştan oluşan anıtın yüzeylerine sekiz modern dil ve dört antik dilde yazılmış on ilke bulunur. dört granit taş birbirine ayrı yönlere bakarken ortalarındaki ince bir granit sütun tepeye yerleştirilmiş kapağı tutar. beş nokta kırk yedi metre yüksekliğindeki yapının toplam ağırlığı yaklaşık yüz sekiz tondur. yüz yedi nokta sekiz yüz kırk kilogram. Kim oldukları bilinmeyen ve takma adları R C. Christian olan bir topluluk tarafından Haziran bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde anlaşma yapılarak Elberton Granit şirketine yaptırılmıştır. A B D'nin Georgia eyaletinde bulunan rehber taşı henüz yirmi dokuz yıllık bir geçmişe sahip olan ama esrarını korumakta devam etmektedir. Görenleri şaşırtan taşı kimin yaptığı tam olarak bilinmiyor. Ama mahşer gününden sonra hayatta kalabilecek insanlara yeniden bir medeniyet kurmaları için bir rehber niteliğinde olması amacıyla yaptırıldığı biliniyor. Üzerinde Svahili dili dahil sekiz dilde sayısız ilginç yazılar mevcut. Tarihten genetiğe, sosyal bilimden fiziğe kadar pek çok bilgi var. Her biri yirmi ton ağırlığında, beş metre yüksekliğinde, beş ayağı bir de on iki tonluk bir tepe taşı olan devasa anıtın her türlü doğal felakette meydan okuyacak nitelikte yapılması istenmiş. bin dokuz yüz seksende dikilen anıtın hikayesi ise Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dokuzun bir cuma akşamında başlamış. Kendisini Robert C. Christian olarak tanıtan şık giyimli, orta yaşlı, kır saçlı, ince ve uzun boylu bir kişi A B D'nin ve hatta dünyanın en iyi granit taşının işlendiği Georgia eyaletindeki Albert kentindeki Elberton Granite Finishing adlı şirkete gelip ben küçük bir grup Amerikalının adına burada hem saat hem takvim hem rehber olacak bir granit anıt sipariş vermek istiyorum dedi. Elberton Granite Finishing'in döneminin başkanı Joe Bentley o günü şöyle anlatıyor. Etkileyici görünen o adamın anlattıklarına önce pek ilgilenmedim. Ama ne istediğini tarif ettikçe şaşırdım.
Sadece dev granit taşları işlememizi değil, onları devasa bir astrolojik enstrüman şeklinde andıracak bir şekilde yerleştirmemizi istiyordu. Pek çok zor bir işti ve kurtulmak için üç kat fazla bir fiyat söyledim. Ama o rakamı hiç itiraz etmeden kabul etti. Şemalarıyla geldi ve o şemalara göre çalıştık. Her şey bittiğinde ortaya çıkan bu dev anıta şaşırdık. Ama siparişini veren Robert C. Christian o gün bugün ortada yok. Ayrıca buradan ayrılırken bana açıkçası R C. Christian'ın takma bir isim olduğunu söyledi. Rehber taşının ay- ayakları güneşi yıl boyunca doğu batı yönünde işaret edecek şekilde yerleştirilmiş. Tepe taşına açılan bir delikten gelen güneş ışını bir ayağın üzerindeki takvimde günü gösteriyor. Taşın üzerindeki İngilizce, Arapça, İbranice, Svahili dili dahil sekiz dildeki bilgiler ise şaşırtıcı derecede hem günlük hayatta hem de yüksek bilimde kullanılabilen bilgiler. Anıtın Elbert kentinin bir tepesine dikilmesine izin veren belediyede R C. Christian adına izin belgesi mevcut. Ama hiç kimse onu tanımıyor. Ne var ki belediye çok yönlü bir bağış yaptığı kayıtlarda. İnsan nüfusu daima doğayla uyumlu olarak beş yüz milyonun altında tut. Farklılıkların ve uygunluğun gelişimin çoğaltılmasını bilgece idare et. İnsanlığı yaşayan yeni bir dil ile birleştir. Tutku, inanç, gelenek ve her şeyi yönet. İnsanları ve ulusları adil yasalar ve hakkaniyetli mahkemeler ile koru. Bütün anlaşmazlıkları ülkeler üstü bir mahkemeye bağla. Küçük yasalar ve kullanışsız protokollerden kaçın. Kişisel hakları sosyal görevler ile dengele. Gerçeği, güzelliği, aşkı, sonsuzlukla ahenk kurma arayışını takdir et. Dünyada bir kanser olma. Doğaya yer bırak. Doğaya yer bırak. Evet arkadaşlar, anıtın üzerinde yazan on maddeyi sizlerle paylaşmış bulunmaktayım. Esasında maddeleri güzel ve uyumlu olsa da ilk madde çok dikkat çekmektedir. beş yüz milyonun altında tut diyor insan nüfusunu.
Kimse kendine ölümü yakıştırmıyor. Herkes o beş yüz milyonun içinde olduğunu zannediyor ama ne yazık ki o beş yüz milyonun içinde olan çok az insan var. Dünyada bir kanser olma, doğaya yer bırak, doğaya yer bırak. Yani çoğalan insan nüfusunun bir kanser gibi bütün dünyayı kapladığını söylüyor son maddede de. Bütün maddeleri tek tek irdelemek ve tek tek, e, yorumlamak gerekmektedir. Fakat bakalım siz nasıl yorumluyorsunuz bu maddeleri? Lütfen yorum kısmında maddeler hakkında ne düşündüğünüzü belirtebilirseniz bizim açımızdan ve insanlar açısından çok iyi bir sonuç elde edebiliriz diye düşünüyorum. Lütfen maddeleri yorumlayarak yorum kısmına belirtiniz.